75-80 bin bantını ulaştı. Bir aylık 30 iş gününde, evet. Bayramın 4. günü yaşandı. 5000 bantını bularak pik yaptı diyebilirim. Birey olarak bakarsak çocuklar çok ilgiliydi. Zaten bu kupanın kazanımı çocuklar için, bir nesili kazanmak için çok kıymetliydi. Bunu kulüp başardı. Gençler de, çocuklar da buna tepkisiz kalmadı. Ön sıraya, ön sayfaya ben çocukları koyarım. Bayanlar çok ilgiliydiler. Zaten hem ulus içinde hem ulus dışında birçok gurbetçi ya da kentteki yerli ya da yabancı, hatta Körfez ülkesinden birçok turist bile bu kupayı görmeye Mustafa Şamil Ekinci Müzesi'ne geldi. Çünkü sosyal medya diye bir güç var artık günümüzde. Bu görüntülere ulaşan birçok kesimden aileler, insanlar bu kenti yerinde görmek ve bu coşkuyu ve bu kulübü ve kulübün kazanmış olduğu bu güzide tertemiz kupayı Mustafa Şamil Ekinci Müzesi'nde yerinde görmek istediler. O kutlamalar ışığında da bu şehir çok güzel de bir mesaj verdi dünyaya. Bir kişinin bile burnu kanamadan, hiçbir olayın hadiseye mal vermeden gerçekleşmesi de hem kent için hem kulüp için bir zirve noktasıdır.
Ben Birgül Kazancı. Biz Fransa'dan geliyoruz. Paris'te yaşıyoruz. Evet, müzedeyiz çünkü biz aslen Trabzonluyuz. Eşim de Trabzonlu. Yani biz doğma büyüme Trabzonlu. Biz 3 yaşında işte Avrupa'ya geçtik. Babam Babam bizi getirdi diyelim. Ama işte bir kızım ve 3 erkek kardeşim var ve babam fanatik Trabzonsporlu ve yani yeşil sağ ve bordo mavi renkleriyle büyümüşüz. Ve 39 yaşındayım ve daha şampiyonluk görmemişiz. Yani 3 tane oğlum var. 3 oğlum da yani fanatik Trabzonsporlu diye büyütüyoruz. Ve inanın ki bunlar bu yaşta şampiyonluk gördükleri için çok sevinçliyiz. Formaları alıp daha ne zaman 2 gün önce geldik arabadan, 2 gün boyunca yolda gelirken bile yani buraya gelip formaları alıp direkt müzeye geldik.
Çok uzun zaman bekledik, sabrettik, çok kötü hadiseler yaşadık. Ama en sonunda yüzümüzü güldürdüler. Buradan sizin vasıtanızla Ahmet Başkan'a çok teşekkür etmek istiyorum. Biz çocuklarımızı da Trabzonspor sevgisini aşılamaya çalışıyoruz. Biz burada sadece bugün bir resim çekilip gideceğiz ama inşallah hatırasını yanımıza taşıyacağız. Onu da düşünmüşler. Onun için de teşekkür ediyorum. Bana düşmez çünkü benden daha çok hak eden insanlar var anlatmak için. Çocuğunu kaybedenler var, ailesinden insanları kaybedenler var. Maça gitmek için cebindeki parasından olan, üstündeki kıyafetten olan, çoluk çocuğunun rızkını bırakan insanlar var. Yani bu kupa değil bence, yani bu başka bir şey. Bilmiyorum, ben anlatamam yani. Benim yapabileceğim, anlatabileceğim çocuklarımdır. Onlar üzerinde giydirerek, hissettirerek, düşüncelerini söylettirerektir. Başka bir şey de yok ama bunu anlatacak insanlar çok var. Ama şunu da söyleyeceğim. Biz Avrupa'da Afyonlu, eğer bilmiyorum buradan duyulacak mı, Mehmet Özçelik, fanatik Trabzonsporlu, Afyonlu, çocuklarına kadar. Kahramanmaraşlı yine Mehmet Bey, fanatik Trabzonsporlu. Ben şunu da söyleyeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle rica ediyorum Trabzon insanından. Trabzonspor'umuzu şehrin sınırlarıyla kısıtlamasınlar. Gerçekten bu formayı, bu takımı bizden daha fazla sahiplenen insanlar var.
İlk resmi müsabakalar 1923 yılında bu kentte başladı.
Ben bölecek Trabzonspor ekip yapacağım.
İyi oynadılar ve Ligue des Şampiyonlar oynayacak. Çok mutluyum.
Bu çok mutlu çünkü Şampiyon Lig'e gidecek, Şampiyon Lig'e gidecekleri için çok mutlu.
Şuradaydı, buraya almışlar onu. O da şey.